Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte pet takası yerinde ilk bende sağlık dostu takası atan kişiye bir hediye vereceğim arkadaşlar. Hediyemin ne olduğunu daha seçmedim. Öncelikle oraya yakınına gidelim öyle. Tövbe. Ha, bunu biliyorum ben. Hemen sağlık dostlarımıza bakalım. Efsaneviden vereceğim. Yeter. Yok. İnek mavi kirpiyi seçtim. Seni seçtim mavi kirpi. İki tane şarkı takası yapacağım. Arkadaşlar isteyen ne hediye olarak, isteyen bana saat takası olarak. Sana bir hediye almak de bana değerli pet verirse arkadaşlar yaygın bir pet istemeyeceğim. Değil mi? İnci'nin çilekli o ne mi? Ama saat öyle. Ben de saat takası atan kişi. Bana tropikal bir şey var mı? Aksolotl falan var mı bende? Varsa aksolotl hediye edeceğim arkadaşlar. Aksolotl hediye etmeye karar verdim. Aksolotl isteyen. Kabak gibi ortada duruyorum. Aksolotl isteyen. Benim. Sadık dost takas yapmak ister misin diyelim. Daha önce kimseye hediye, daha önce kendi şeyimde arkadaşlarımla hani böyle bir şey yaptım. Evet. Evet. Sadık dost takas etmek istiyor benimle. Neredeydi Aksolotl? Aksolotl. Gel buyur. Seç şunu. Şunu söyleyelim. Bugün kanal için video çekiyoruz bir kere. Aa tamam. Sana bir hediyem var diyelim de. Ha, bu anlasın. Sana bir hediyem var. Bu hediye hadi benden olsun. Aa. Kabul ettik arkadaşlar. Kızıl pandamız oldu. Şimdi diğerleri gördü. Benle sadık dost takası etmek kesinlikle isteyecekler. Ben çünkü yapıyorum böyle bir şeyi. Kendimden biliyorum. Çıktık.
Arkadaşlar bu arada çok yakın bir abone sayısında değil ama çok uzak bir abone sayısında da değil. Kendi yüzümü ve adımı göstereceğim. Önce kendi adımı vereceğim. Sonra önce kendi yaşımı vereceğim. Sonra adımı vereceğim. En sonunda da bayağı yüksekte yaşımı vereceğim. Adım, ay yüzümü vereceğim. Niye sıfır, sıfır, sıfır yapıyorum? Niye arkadaşım yok? Neden petim yok diyecektim de petim varmış. Şöyle şuraya bir kolaçan edelim. Belki buradan veririz. Marmelat kedisini veresim hiç gelmedi ki. Bakımlı köpeği vereyim mi? Gotik kedi vereyim arkadaşlar. Hayır, gotik kedi. Gerçekten botunu çok istiyorum. Sweet Bear'e veriyorum ben. Aman. Ne yapayım arkadaşlar ama çok güzel pet vermek istemiyorum. Ama ileriki seviyelerde, ileriki e, abone sayılarımda belki bin abonede, belki bin abonede arkadaşlar değerli petlerimle, hani ayıcıklarımla falan sağlıklı takası yaparım. Zaten ilk videomda gösterdim petlerimi sizlere. Bu nasıl bir petim var mı koydum mu? Sadık dost takas etmek istiyor musun diyeceğim direkt. Sadık dost takası. Ah, direkt attı arkadaşlar. Çok güzel. Sweet Spear'ı verelim. Uğraştırmadılar bana. Gerçekten. Şimdi tamam verme dedi. Arkadaşlar bu da bir takasımız olsun. Wolf Pegasus'u aldık zaten bir dahakine. Petim çalındı. Allah rahmet eylesin. Mia'nın peti çalınmış. Arkadaşlar şimdi ben bu Sweet Pie'ye gitti ya. Hediyemizi Wolf Pegasus'u yapar mıyım? Yaparım. Ama binek olmuyor. Bineği de bana kalsın be. Şu kızın ateş şeyini aldım ama istemiyorum. Tatlı takas etmek ister misin? Tatlı takas etmek isteyen. Bu kız tekrar takas ederse arkadaşlar şu Good Tiger atmışız. Tekrar takas takas atarsa kabul etmeyeceğim. Aa!
Aa, Serkan Savaş yeri buraya gelmiş. Vallahi yeni fark ettim. Bayağı hakikaten normal bir şey. Hayır. Seninle uğraşmak istemiyorum. Neden uğraşayım ki şimdi? Oy, boşluğa atma. Video oyunu, aynen. Gerçek hayatta aynen. Aynen ben de dedim. Ben de diyelim o zaman, ben de. Ben de. Ben de. Ben de diyor, ben de. Ben de. Anlamıyor ya. Kalp atıyor ya. Kimse neden benimle Taraktos takas etmek istemiyor? Ha, bugün doğum günüymüş. Arkadaşlar madem kimse bana takas atmadı. Ama herkes kulüpte mumu, mumu da kulüp olarak Wolves ve Ghost'u hediye edelim. O zaman bu şahsa. Ablacığım sen de gül, gülüyorsun. Allah Allah, manyak mıdır nedir ya? Petleri çalınmış. Yazık, bunun da peti çalınmış. Bunun da peti çalınmış. E ben yemem ama. Bende yok ki. Petleri çalınmış. Yazık. Yazık. Neyse arkadaşlar, buna yazık. Ben bunu şunu vereyim gitsin. Sana bir hediyem var diyelim. Bugün kanalım için video çekiyoruz. Gerçek. Gerçek. Bugün kanalım için video çekiyoruz. Tamam. Şunu diyelim bir de sana bir hediyem var. Aa, aa git. Yaygın demeyeceğim yani. Ne verecek? Hediyenin ne olduğunu biliyorsa ne? Ya çok da elim onaylaya gitmiyor ama hadi. Hadi onaylayalım. Evet. Wolf Pegos'unu kaybettik. Daha fazla birbirine takas atmak isteyecek. Videoda çıkmak isteyecek. Hayır ha. Rica ederim diyelim. Rica ederim. Rica ederim. Arkadaşlar bu kız da zaten beni seviyormuş. Bir dakika beklesin bir dakika. Kanalıma abone olur musun diyelim. Kanalıma abone ol diyelim.
Bir ne abone kanalıma kanalıma olur musun? Olur musun diyebiliyoruz. Evet diyebiliyoruz. Hmm, nereye gitti o kız? Aboneyi de kaçırmayalım. Abone olabilecek biri var mı? Demin takas attığım kişi kimdi benim? Evet, o mu arkadaşlar? Kaçırdım mı? Gitti mi? Aa, gitmiş mi? Al dediği gitti zaten. Neyse öbürünü alalım. Öbürüne takas atalım bari. Demin bir takas attığım kişi yapalım. Şöyle arkadaşlar ya. Kimse takas yapmıyor. Arkadaşlar şu kremi adlı kişiden iki ayaklı gökkuşağını almadım. Tek boynuz vermeyelim. Vermiyorsa merhaba kardeşim. Çıkalım. Arkadaşlar, arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.